Tamam.
Ya Emir abi olmadı işte.
Tamam görüşürüz, ararım ben seni. Ne olmadı?
Zeynep'in pek ilgisini çekemedik. Hatta umursamadı.
Yani Levent Hoca'yla Elif Hoca'yı biraz ağlattık ama.
Hı. Levent Hoca da mı geldi?
Sen niye gelmedin? Yoksa daha yaşlısın diye seni çağırmadılar mı?
Hiç de değil. Biz çağırdık ama toplantısı varmış, çok önemliymiş. Hem her şeyi çektik zaten, ben sonra izletirim sana.
Tamam.
Gençler gerçekten ışıl ışıldı. Ama Zeynep...
Sabredeceğiz. Ama eminim sen yeniden Zeynep'in yüzünü güldüreceksin. Tabii bu sabır konuları senin en zorlandığın konular ama.
Uzmansın, uzman. Benim zorlandığım konular, kötü olduğum hususlar. Say.
E bir de fevrilik.
Başka?
Bunların hepsi çok konuşma başlığı altında.
E ben gideyim o zaman.
Yok, eğer açsan Fatma abla bir elbasan tava yapmış, yok böyle bir şey.
Aslında bir şey yemedim.
E tabii oburluk da bir diğer husus olabilir.
Obur olabilirim ama bir kilo almışlığım yoktur.
Sanki Sarpça'ya geldiğinden beri biraz...
O ne demek şimdi?
Kızma ya, sanki dedim. Sanki.